Selamünaleyküm Ali abi.
Aleykümselam.
Ali abi öncelikle seni tanıyalım.
Ben Ali Işık.
Abi kaç yaşında başladın abi kuşçuluğa?
Kuşçuluğa 84 doğumluyum. Ben 94'lerden falan aklıma erdirir. Kuş var bizde hiç eksik olmadı.
Kuşçuluk babadan geliyor.
Aynen babadan.
Abi hangi ırkları besledin daha önce çocukluğunda?
Uşak yerli ırkı besledim genelde. Uşak yüksek uçucu diye bilinir.
Var mı abi o ırkla ilgili unutamadığın bir anın? Bir beslediğiniz ırk.
Uşak yüksek uçucu beyazlarımız vardı çok meşhur. Yani sattığımız zaman yavrusu olsun, kartı olsun. Evi unutamaz yani 2 yıl, 3 yıl boyunca geri gelirdi.
O beyazları ben de gördüm abi, o beyazları. Hemen hemen Uşak'ta çoğu iyi kuş besleyenler beslemiştir.
Evet.
Yani ulaşmaya çalışmıştır o kuşlara. Abi kuşçuluğun sana kazandırdığı, kaybettirdiği bir şey. Ya nasıl örneklendirebilirsin? Kuşçuluk nedir senin için?
Kuşçuluk benim için çok büyük bir yani veli nimet, servettir. Kuşçuluk her şeyi kazandırdı bize. Evimize bağlılığı, çoluk çocuğumuzdan devamlı ilgilenebiliyoruz kuşuna. İşimiz kaydımız bitti mi direktmen güvercinden yanına geliyoruz.
Abi şimdi kuşlar için dışarıda toplumda yani kuş beslemeyenler hep böyle işte kötü yola düşmüş, işte dövmeli, façalı bilmem ne diye bu şekilde örneklendiriyorlar.
Yok. Yok. O şekilde değil. Kuşçuluk yani insana eve bağlar yani. Bu şekilde dövmelidir, içkicidir, şeycidir. Bunların hepsine eve bağlar yani. Kuşçuluk iyi bir hayvan sevgisidir yani.
Aynen. Şimdi yüksek uçucu besliyorsun abi, Sırp.
Evet, Sırp yüksek uçucu bakıyorum şu anda.
Bize Sırpları bir anlatabilir misin abi?
Sırp yüksek uçucu 2 yıldır heves yaptım ben bu Sırp yüksek uçucuya. Getirdim. Yaklaşık bir 5-10 çift aldım. Şimdi üretimdeyim. Geçen yıl yaklaşık 5-6 saat civarı uçurdum. Yavruluk döneminde bir 5 saat ile 6 saat arası uçar. 2 yaşının üzeri geçtiği zaman 10 saat, 15 saat üstü bir uçum oluyor.
Abi benim araştırdığım bildiğime göre bunlarda da hani posta gibi pedigre sistemi oluyor. Yani
Aynen. Bunlarda da pedigre sistemi oluyor. Uçuşlara hakimiyetinde oluyor normalde. Tabii bizim burada bilinmediği için daha yeni yeni tanıtmaya çalışıyoruz yani. Yüksek uçuş.
abi şimdi bu civarda senden başka benim bildiğim Sırp besleyen yok Uşak'ta.
Yok. Evet.
Bu dernek yarışlarına sen de katılabilecek mi?
Tabii burada çoğalabilsek de burada kendi aramızda dernek yarışı gibi dernek kurup da yarışabilsek daha da güzel olacak.
Ama o çevre illerden mesela Bursa'daki dernekte falan yarışamıyorum değil mi?
Yok. Yarışamıyoruz o şekilde. Yarışma yok. Herkesin kendi yerinde yarış düzenlenebiliyor yani.
Uşak'ta da başka olmadığı için.
Aynen olmadığı için şu anda tek başımayız. İnşallah ilerleyen zamanlarda olur.
Bu ara ama Sırp, sadece Sırp değil, yüksek uçucu kuşlara millet merak sardı. İnşallah Uşak'ta da besleyen olur.
Aynen inşallah tek şeyimiz çoğalması.
Abi kuşların kanat özelliğidir, fiziğidir. Bunlarda bir farklılık. Mesela şu kadar kuyruk olacak, işte ayağı uzun olacak.
Evet.
Var mı öyle bir şey?
Evet. Hem bir tanesini getirelim.
İyi olur abi.
Bir görelim.
Yüksek uçucu 12 ile 14 kuyruk arasında oluşur. Kanatlar kuyruğa hemen hemen yakındır. Sivri tepeli. Kaslı ve kanatları da şu şekilde gösterebiliriz. Uzun kanatlı.
Abi bunlarda da postadaki gibi işte direkt kanadıdır, viteska şeydir. Bu kanatlarda bir farklılık oluyordu yani yatık olanları falan.
Kanat teleklerinde tabii biraz daha yumuşak diğer ırklara bakarak yaklaşık 12-13 telek uçuş kanadı, fren kanadı bu şekilde. Yani bundan özelliği çok sıkı bir kaslı yapıya sahip. 12 ile 14 kuyruktan oluşuyor bunlar.
Abi tepeleri fark ediyor mu bu hayvanların? Mesela tepeli olması, tepesiz olması.
Bunlar sivri tepe. Bu ırk sadece bu şekilde sivri tepelidir.
Abi renk farkı var mı? Mesela ben gördüm sarıları, her rengi var bunların.
Aynen her renk var bunlarda.
Uçuşta renk fark ediyor mu abi?
Uçuşta renk fark etmez. Bundan içgüdüsel olarak yani hepsi uçar.
Evet. Ama atmaca kimi rengi daha kolay alıyordur tabii.
Atmaca aynen.
Sizin en büyük düşmanınız atmaca.
Aynen.
Kaç tane kuş verdin abi 2 yılda atmacaya?
2 yılda yaklaşık 40 yavru ürettiysem 30 tanesini verdim.
Abi atmacayla başınız belada o zaman.
Evet.
Ali abi ben çocukluğumdan beri bu mahalledeyim. Çocukluğumdan beri de kuşun içindeyim. Yani sizin o beyazları, fareleri hemen hemen Uşak'ta duymayan yoktur.
Evet.
Bu hayvanlar kaç saat uçuyordu abi?
Bu hayvanlar yaklaşık 4 saat rahat uçabiliyorlar da.
Uçuyorlardı abi. Bu farelerden kalmadı herhalde.
Kalmadı tabii, bu mevzu 20 yıl falan oldu.
20 yıl oldu.
Çok iyi bir kandı. Kan olarak çok sağlam kuşlardı.
Abi şimdi o kuşlarla bu kuşların arasındaki fark sence ne? Yani ne fark var aralarında?
O kuşlarla bu kuşların arasındaki fark, onlar biraz daha yapılı, biraz daha yani görseldi. Bunlarda pek görsellik yok Sırp yüksek uçucuda.
Bunlar sadece performans kuşu herhalde.
Bunlar performans kuşu. Bunlar yüksek uçucu. Yaklaşık yavru olan kısımları yani 4 saatle 6 saat arası uçabiliyor.
Abi benim hatırladığım yani uşak kuşlarında da böyle çok şu son 5 senedir 6 senedir kostüm işine herkes çok merak sardı.
Evet.
Şimdi görüyoruz yani kendim ben morak kuyruk da besliyorum. Morak kuyruk var. İşte çillerimiz var ama normalde saya besliyoruz yine.
Evet.
Ya şimdi kostüm kuşu harbiden uçmuyor, uçamıyor. Hayvanlara bir şeyler yaptılar yani.
Uçamıyor.
Hayvanlara ne yaptılar, hangi kuşlarla kırdılar bilmiyoruz ama. Yani bu kırma konusunda ne diyorsun abi sen? Ne düşünüyorsun?
Kırma konusu bence yanlış yani. Herkes kendi ırkını beslese daha güzel olur düşünsün. Tabii herkesin emeğine sahibi
Evet. Abi şimdi eski kuşların hemen hemen herkeste bir ırk vardı değil mi? Mesela isimli, lakaplı.
vardı. Aynen.
Sizin kuşlara fare diyorlardı.
Evet, biz de farelerle tanıttık kendimizi.
Neden abi? Neden fare? Kim taktı lakabını? Nasıl oldu?
Şimdi bu fare şeyini biz beyaz çok ufak yapılı büyük güvercinimizde. Onu öyle zayıftı şeyde fare de adını koyduk biz onun yavruyken.
Fare gibi fare gibi derken fare kaldı.
Aynen fare gibi derken
O kuşlar harbiden unutulmaz abi. O kuşlar.
unutulmaz. Onlar.
Ya sadece sizde değil. Ben o kuşları çok çok insanlarla duydum yani.
Evet.
Fareler. Lakabınız da Marulcu zaten.
Evet.
Marulcu gelin fareler. Çok dinledik.
Evet.
Abi sana şimdi bir de şeyi soralım ya. Hiç unutamadığın bir kuş var mı?
Unutamadığım kuş işte bu farenin yani kendi yavruları vardı. Sattığımız zaman yavruyken bir kere böyle burada gezinsin. 3-4 yıl bekle yani mutlaka geri döner eve.
Vallahi helal olsun. Ali abi şimdi ilk konuşmamızda işte babanın da kuşçu olduğunu söyledik. Babadan kuşçuyuz.
Evet.
Mehmet amcayı ben tanıyorum şahsen.
Evet.
Mehmet amca şimdi posta besliyor.
Evet.
Bu postalarda onun yanına da geleceğiz mutlaka. Onunla da video yapacağız. Önce bir seninle şey yapalım.
Evet.
Postalarda bir başarı, bir şey.
Postalarda başarımız çok. Yaklaşık 2015 yılından beri posta bakıyoruz. Her yıl hemen hemen 30 kupa 40 kupa alıyoruz.
Maşallah abi.
Yani Doğu'nun her ilinden geldi Erzurum'a kadar uçurabildik.
Şimdi
Sivas İmranlı gibi yere yani 1000 kilometre günübirlik sabah 5'te salındığında en geç akşamüstü 5'e kadar mutlaka gelebiliyor yani.
o abi 6 kuş birden geldi o zaman bir çok herkes konuştuydu yani ben posta beslemiyorum ama o zaman ben de duymuştum.
Evet, 1000 kilometreye 6 kuş aynı anda geldi hiç ayrılmadan.
Maşallah. Bunlar abi kardeş miydi bu kuşlar, akraba mıydı?
Akrabalık var ama kardeş değillerdi.
Aynı soy yine.
Aynı soydu.
Maşallah.
Şimdi eski kuşlarda hep böyle ilaç faydalı değildir, zararlıdır. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Yok, ilaç olmazsa olmazlardan birisidir.
Abi sağlık sonuçta değil mi? Yani insan sağlığında da ilaç çok önemli, hayvanda da çok önemli.
Aynen, sağlık. Evet.
Abi bu vitamin falan bize bir anlatır mısın biraz?
Burada vitaminimiz var. Bu şekilde. Nefes açıcı ilaçlarımız var. Yani kas ilaçlarımız var.
Abi
Yani kuşun yoldan, postanın yoldan gelebilmesine, yüksek uçucunun havada daha çok uzun sürede kalabilmesi için burada her çeşit ilacımız var, kullanmaktayız yani.
evet. Valla bir servet yatıyor abi harbiden. Bayağı ilaç var. İlaçları da bir çekelim yakından. Abi nefes açıcı yüksek uçucu için de çok önemli.
Tabii.
Posta için de çok önemli.
Tabii.
Ya bu yem takviyesi, vitamin takviyesi gerçekten bence de önemli.
Tabii. Ya bakmazsan olmaz zaten. Şimdi kuru kuru yem verirsen hayvan ne uçar ne gelir yani.
Aynen. Ve
Mutlaka bu şekilde bir karışım yem kullanıyoruz.
kendiniz mi karıştırıyorsunuz abi yoksa?
Tabii kendimiz karıştırıyoruz. Bunun belli bir oran ölçüleri var.
Evet.
Onlar da kendimiz karıştırıyoruz.
Tabii Sırplarda, postalarda fark ediyor.
Tabii ikisinde de fark ediyor.
Mutlaka fark ediyor.
Postalarda yağlanması lazım uzun yol gelebilmesi için. Sırtlarda çok yağ olmaması lazım. Yani yüksek uçması için, çok uzun süre dayanması için bu şekilde ilaçlarımızı da kullanıyoruz.
Vallahi çok iyi abi. Ya bilinçli kuşçuluk çok önemli abi ya.
Evet.
Şimdi adam alıyor kuşu sadece sarımsakla işte suyuna limon katmayla kuş beslediğini sanıyor.
Bir çift yavru götürüyor. Bir ay sonra arıyor. Abi yavru uçmuyor. Uçmaz ki. <laughs> Yani vermezsen uçmaz. Sen ona bakarsan o da sana bakar yani.
Bakım olmadan olmuyor diyorsun yani abi.
Bakım olmadan olmaz yani. Mutlaka bakım şart. Sağlık. Bakım çok.
Evet Ali abi, şimdi de damızlık kümesine geldik.
Evet.
Abi burada yavru alıyor.
Yavru alıyorum. Burada üretim yapıyorum. Diğer kümeste de uçum yapıyorum.
Abi burada unutan burada bir şey kuş var mı böyle tanıtacağın bize göstermek istediğin?
Tanıtacağım kuş. Kuşları ben komplesini Bursa'dan kümes halinde aldım. Bu erkeğin kupası Bursa'da kaldı. Bu erkeğin 15 saat uçtuğuna dair kupası var. Aldım, abimde kaldı. Kümesini komple aldım. Bu kuş yüzünden komple kümes aldım ben.
Abi bunun yavru alması zor mu? Mesela kimi ırklarda yavru çok zor alınıyor. Mesela biz saya besliyoruz. Yavrular hep ölüyor.
Bunlarda yavru alması çok rahat. Bunlar yavruya çok iyi bakıyor.
Ya bakıcı özelliği de güzel yani.
Bakıcı özelliği çok güzel. Şu büyüyen yavrular, bunlar kardeş, ikisi bir aynı yuvada büyüdü. Bu ikisi aynı yuvada büyüdü. Kardeş. Şu ikisi aynı yuvada büyüdü kardeş. Bunlar hep kardeş yani çifte çift yavrularda ölüm çok az.
Yani bakıcı kullanmadan da üretim oluyor.
Aynen, bakıcı kullanmıyor zaten, kendileri büyüyor.
Abi eşlemede bir önemli bir şey var mı? Mesela rengi renge vurmak, bunlarda da soy varmış duyduğum kadarıyla.
Bunlarda renk çok fazla fark etmiyor. Şimdi şöyle bir şey. Şu açık renkli çililerin yavrusu misal şu.
O da açılır herhalde biraz daha abi.
Bunlar da aynen mor, mesela beyaz mordan çıkabiliyor.
He.
Kırmızı olan bu Araplardan çıkıyor. Bu şekilde bunlar da renk çok fark etmiyor yani. Hangi hangi eştense değişen bir şey yok. Renk özelliği çok fazla şey değil yani.
Aynen abi.
Tabii biz de uğraşıyoruz renk bu şekilde yavru çıkartıralım diye.
Anladım abi.
Renk çalışması yapıyoruz yani.
Yani biraz da göze de güzel gözükecek diyorum yani abi.
Aynen. Aynen biraz da göze güzel gelmesi için bu şekilde çiftlisini üretmeye çalışıyoruz.
Var mı abi talep bu kuşlara?
Talep dışarıda çok. Burada şu anda çok fazla bir talep yok. Ama dışarıdan paylaşım yaptığım zaman çok aşırı istek var yani.
Evet abi. Ya Türkiye'de yeni popüler oldu bu kuş abi sanırsam yani.
Türkiye'de evet yeni popüler oldu. Ben geçen aylarda 6 tane Aksaray'a gönderdim. Çok memnun. 2 tane yavru gönderdim ufak. İkinci uçuşlarında 2,5 saatini görmüş kendisi.
Maşallah.
Sayfam da var. Uşak Yüksek Uçuş sayfasında paylaşım yapmış.
Onu abi biz zaten yorumlara bırakırız.
Evet inşallah.
O sayfayı da takip etsin herkes.
Hı hı. Uşak Yüksek Uçucu Sırp Pakistan sayfası bizim sayfamız.
Valla inşallah bu uşakta da yani çoğalır, bir dernek kurulma olur.
Çoğalsa çok güzel bir etkinlik olur diye düşünüyorum yani.
Evet, güzel yarışları. Ya ben takip ediyorum YouTube'dan yarışlarına falan. Harbiden güzel bir hobi.
Evet.
Farklı hayvanlar. İnşallah insanlar merak sarar bu hayvanları.
İnşallah ilerleyen zamanlarda mutlaka olacak yani.
Ama olur abi ya, Uşak'ta bir şey çabuk popüler olur. Çabuk popülerliğini kaybeder.
Evet. Evet.
Yani ilk sizin postaya başladığınızda Uşak'ta hiç postacı yoktu.
Yoktu. Evet. Şu anda 15 kişiye falan ulaşabildik.
Evet abi. Daha fazlaydı. 15'ten daha fazlaydı.
Evet.
Azalanlar oldu.
Kimisi memur kısmıydı ayrıldı.
İnşallah bunlar da öyle olur abi ya.
İnşallah tek isteğimiz o.
Bu hayvanlar da o. Yani yarışırsanız en azından beslemenin. Evet Ali abi, bugün seni ziyaret ettik. Bizi güzel ağırladın. Teşekkür ederiz her şey için.
Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Abi son olarak söylemek istediğim bir şey, genç kuşlara bir tavsiye.
Genç kuşlara güvercin çok iyi bir şeydir. Hani eve bağlılığı her şeyle güzeldir. Yani güvercin yüksek uçucu bilhassa bu şekilde. Yani bence besleseler iyi olur yani. Bu ırk güzel bir ırk.
Evet. Aileler fazla karşı çıkmasın diyorsun yani çocuklara.
Aynen. Hiç olmazsa işinden evine gelir. Güvercinin başında olur yani. Bir yere ayrılamaz. Bir kötü alışkanlıkları olmaz.
Evet.
Bu şekilde.
Evet abi, ben sana tekrardan teşekkür ediyorum. Bir daha Mehmet amcayı çekmek için geleceğiz zaten size.
Sağ olun.
Size ziyarete geleceğiz.
İnşallah buyurun gelin.
Abi görüşmek üzere.
Sağ olun.